Eko mide dikkat et Eko.
Sağ ol biraz.
Reportlayın abi Raze'i. Siktir git amına koyayım. Amına koyayım çocukları.
Abi içeri ne ara girdin oğlum? Ne ara girdin?
Abi bu adamlar çok değişik oynuyor lan bu oyunu.
Abi hepsinin canı az ha. Ulan dur ya.
Eko bak çok, o kadar heyecanlandırıyorsun ki kanka. Gözünü seveyim.
Abi göstermeyin.
Gösterme, karbon yiyeceğiniz.
Seç burada bir yerde ama nerede bilmiyorum.
Ya.
Meto sen de o. Sen de o solunda. Gir abi tam orada, tam orada.
Eğlenmeye hazır.
Ulti açtı.
Chamber'ın son oyunu amına koyayım.
Geldi.
Aha.
Hayır hayır.
Öyle artık lan.
Ne yapıyor ya?
Can var mı?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Orospu çocuğu B geldi.
Bir düşman kaldı.
Biri.
Baba.
Güm. Kabus bitti.
Arkamızda arkamızda. Mutfak. Mutfak çıkışı.
Tamam oyun bitti.
Yukarıda.
Ananı sikeyim.
Ya amına Eko.